Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir, bir konuya değineceğiz. Şimdi arkadaşlar alınca e, bunlar ileride çiftleşir mi diye o konu hakkında ben bilgi vereceğim. Eğer alacağınız kuş erkekse, eğer eş, e, kızışmaya geldiği zaman siz bunu eşleştirseniz yüzde doksan verim alamazsınız. E, insana çok alıştığı için. Ama dişide, dişi kızgınlığa geldiği zaman erkek biraz da ürkek olursa çiftleşme olur. Yani ondan verim alırsa. Ama erkekten yüzde doksan aldığınız dişi bile e, uyum sağlamaz. Bu sefer e, acaba kuşum dişi midir, niye anlaşmıyor diye e, kafanızda sorular oluşur. Onun için yani aldığınız zaman ileride eşleşme yapacağınız zaman kendinize dişi alın daha iyidir. Erkek eşleştiremezsiniz. Bilginiz olsun. Bu konuda hakkında dedim bilgi vereyim. E, şu kuşlar da e, zaten ücretleri alınmış, sahiplerine teslim edilecek birazdan. Herkese hayırlı üretimler.